Merkez Onikişubat İlçesi Hartlap Mahallesi'nde bulunan atölyelerde üretilen bıçakların üretimi depremin ardından yeniden başladı. Mahalledeki evlerin giriş katlarındaki atölyelerde el emeğiyle üretilen bıçaklar, Tarihi Demirciler Çarşısı'nda bayramda kullanılmak üzere satışa çıkarılıyor. Kurban Bayramı için tezgahlardaki yerini alan kesme, yüzme, sıyırma bıçakları ile satır çeşitleri elli ila beş yüz lira arasında alıcı buluyor. Büyük kısmı demirciler çarşısında satılan bıçaklar, isteyen müşteriler için kargoyla yaşadıkları illere de gönderiliyor. Mahallede dede mesleğini sürdüren Ökkeş Çelik, depremin ardından ara verdikleri üretime Kurban Bayramı öncesinde yeniden başladıklarını söyledi.
Altı Şubat'ta yaşadığımız depremden dolayı işletmemize e, belli bir ara ara verdik. Bu aradan sonra tekrar e, çalışmalarımıza başladık. Yaklaşmakta olan Kurban Bayramı'na e, hazırlıklarımızı yapıyoruz.
Ürettikleri bıçakların Türkiye'nin her bölgesinde kullanıldığını vurgulayan Çelik şunları söyledi.
bin sekiz yüz yetmiş altıdan bu yana devam eden e, mesleğimizi biz altıncı kuşak olarak devam ettiriyoruz. E, atölyemizde mutfak bıçaklarımız, kasap bıçaklarımız, e, cep bıçaklarımız, cep çakılarımız, e, genellikle yani mutfağa tüm halkımıza hitap eden bıçaklarımızı üretiyoruz. Ürettiğimiz tüm bıçaklarımızı Maraş'ımıza ve Türkiye'nin her yerine e, gönderiyoruz. E, isteyen müşterilerimiz gelip buradan alıyor. İsteyen müşterilerimizi de biz kargoyla gönderiyoruz. Genellikle kurban bıçaklarımız kesme bıçağı, yüzme bıçağı, sıyırma bıçağı olmak üzere yani çeşitleniyor. Bunda e, kullanacak olan müşterilerimiz e, kullandığı alana göre gelip alıyor. Yapıyoruz biz istediklerine göre. Üretmiş olduğumuz bıçaklarımız kalitesini en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Kullanacak olan müşterimizin e, almış bizim ürünümüzü almış olduğu ürünleri en iyi şekilde kullanması için, yani memnun kalması için, müşterilerimizin memnun kalması için e, gereken her türlü güzelliği yapıyoruz yani. Üretimimiz genel, e, genellikle yıl, e, yıllık işte elli beş altmış bin yaklaşık üretim yapıyoruz.